Bugün bize gönderdiğin kaynakları masaya yatırdık ve karşıma eee, oldukça ilginç bir ikilem çıktı. Konumuz netcad yazılımın halka arzı. Bir yanda bin dokuz yüz seksen dokuzda kurulmuş, kaynaklara göre Türkiye'de mekansal verinin dijitalleşmesine öncülük eden ve neredeyse tüm kamu kurumlarıyla çalışan bir teknoloji devi var. Diğer yanda ise yatırımcıları iki kere düşündüren bazı detaylar içeren bir halka arz yapısı. Bugünkü görevimiz bu ikilemin ardındaki gerçeği ortaya çıkarmak. Bu bir büyüme hikayesi mi yoksa büyük ortaklar için bir çıkış operasyonu mu?
Bu tam da sorulması gereken soru. Çünkü elimizdeki taslak izahname ve piyasa analizleri madalyonun iki yüzünü de çok net gösteriyor. Amacımız da bu belgelerdeki verileri bir araya getirip senin için bu halka arzın ne anlama geldiğini, potansiyelini ve risklerini bütün çıplaklığıyla ortaya koymak. Şirketin kendi beyanlarıyla piyasanın dışarıdan yorumlarını karşılaştırarak resmin tamamını görmeye çalışacağız.
Ki bu resmin bir tarafı gerçekten etkileyici. Yani şirketin müşteri listesine bakınca insan şaşırıyor. on bakanlık, sekiz yüzden fazla kamu kurumu, bin iki yüz elliden fazla belediye ve sekiz bin özel şirket. Neredeyse dokunmadıkları alan kalmamış. Hatta daha da ilginci, kaynaklarda yazdığına göre bu adamların yazılımları doksandan fazla üniversitede ders olarak okutuluyor. Yani sektörün dilini ve standartını belirleyen bir konumdalar resmen. O zaman hadi dalalım ve bu parlak tablonun arkasındaki finansal yapı bize ne fısıldıyor birlikte çözelim. O zaman en temel rakamlarla başlayalım, sonra işin ilginç kısımlarına geçeriz. Halka arz fiyatı hisse başına kırk altı virgül sıfır sıfır T L olarak belirlenmiş, toplamda ise kırk milyon lot pay satışa sunuluyor. Dağıtım yöntemi bireysele eşit olacak, yani katılan her bireysel yatırımcı eşit miktarda pay alacak, süreci Info Yatırım yönetecek ve şirket Yıldız Pazar'da işlem görecek. Buraya kadar her şey standart. Ama şimdi rakamları biraz deşince ilk soru işareti beliriyor.
Evet, işte o kritik ayrım. Bu kırk milyon lotluk satıştan elde edilecek paranın tamamı şirketin kasasına mı girecek, yoksa mevcut ortakların cebine mi? Bir halka arzı analiz ederken belki de sorulması gereken ilk soru bu. Çünkü şirketin bu parayla ne yapacağı hikayenin geri kalanını belirler.
Kesinlikle. Ve rakamları ayırdığımızda manzara şu. Bu kırk milyon lotun sadece on iki milyonu sermaye artırımı yoluyla geliyor. Yani yaklaşık beş yüz elli iki milyon liralık taze kaynak doğrudan şirketin kasasına girecek. Geriye kalan devasa kısım tam yirmi sekiz milyon lot ise ortak satışı. Bu da bir milyar iki yüz seksen sekiz milyon liralık bir meblağ demek. Yani halka arz gelirinin kabaca dörtte üçü şirkete değil mevcut ortaklara gidiyor.
Hatta bu satışın aslan payını tam yirmi dört buçuk milyon lotla Eurocat Sarl isimli yabancı bir fon gerçekleştiriyor.
Bu gerçekten üzerinde durulması gereken bir nokta. Çünkü bu yapı, halka arzın birincil amacının şirketi fonlayıp büyütmekten çok mevcut bir ortağın pozisyonunu nakde çevirmesi olduğu izlenimini yaratabilir. Bu durum, eksiler riskler listelerinde genellikle en üst sıralarda yer alır. Elimizdeki analiz dokümanlarından birinde de bu durum, ortak satışı oranı yüksek şeklinde özellikle vurgulanmış. Piyasa bunu bir risk faktörü olarak görüyor çünkü akla şu soruyu getiriyor. Şirketin geleceğine bu kadar güveniliyorsa büyük ortak neden hisselerinin bu kadar önemli bir kısmını satıp çıkıyor?
Tam da sormak istediğim buydu. Yani bu halka arz şirketi büyütmekten çok eski ortaklar için bir nevi çıkış kapısı mı oluyor? Yatırımcı bu durumu nasıl okumalı? Bu illaki kötü bir sinyal midir?
İlla ki kötü olmak zorunda değil. Belki de bu satışı yapan Eurocat Sarl bir girişim sermayesi fonu ve yatırımının vadesi dolduğu için stratejisi gereği çıkış yapmak zorunda. Bu normal bir durum. Ancak yine de yatırımcılar genellikle paranın şirketin geleceğine, yani Ar Ge'ye, yeni pazarlara yatırılmasını, ortakların ceplerine gitmesinden daha çok tercih ederler. Bu denklem halka arzın cazibesini bir miktar düşüren bir faktör.
Peki, madem paranın çoğu ortaklara gidiyor, o zaman şirkete kalan o yüzde yirmi beşlik kısımla ne yapmayı planlıyorlar? Bu şirketin iddia ettiği büyüme hamleleri için yeterli olacak mı? Taslak izahnameye bir bakalım.
İşte burası hikayenin olumlu tarafı. Şirketin kasasına girecek olan o paranın kullanım amacı çok net ve stratejik görünüyor. Fonun en büyük kısmı, yüzde yetmiş beş ila yüzde seksen beşi şirketin can damarı olan Ar-Ge yatırımları ve işletme sermayesi için ayrılmış. Bu, bir teknoloji şirketinin biz geleceğe yatırım yapıyoruz demesinin en somut yolu.
Geri kalan kısımlarda bu stratejiyi destekliyor. yüzde on ila yüzde on beşi şirketin büyümesini destekleyecek fiziki ve teknolojik yatırımlar için. Yani yeni ofisler, daha güçlü sunucular gibi altyapı geliştirmeleri için kullanılacakmış. Geriye kalan yüzde beş ila onluk kısımsa pazarlama ve satış kanallarını güçlendirmek için harcanacak. Ama benim burada dikkatimi çeken başka bir detay var.
Nedir o?
Bu fon kullanım planında tek bir kuruş bile borç kapatmak için ayrılmamış. Genelde halka arzlarda borçlarımızı azaltacağız maddesini sıkça görürüz. Bu genelde pozitif karşılanır ama bir yandan da merak ediyorum. Şirketin hiç mi borcu yok? Bu kadar temiz bir bilanço gerçekçi mi yoksa bu başka bir şeyi mi gizliyor? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Çok yerinde bir soru. Elimizdeki analiz dokümanında bu durum özellikle borç baskısı düşük ifadesiyle bir artı olarak belirtilmiş. Bu şirketin finansal yapısının zaten oldukça sağlam olduğunu gösteriyor. Yani bizim paraya ihtiyacımız borçlarımızı kapamak için değil, gaza basmak için var diyorlar.
Bu da yatırımcı için genelde çok iyi bir işaret. Şirket geçmişin yükleriyle değil, geleceğin fırsatlarıyla ilgileniyor.
Peki madem finansal yapı bu kadar sağlam, rakamlar bunu teyit ediyor mu? Geçmiş performanslarına bir göz atalım. Hasılat, yani satış gelirleri iki bin yirmi ikide beş yüz on iki milyon T L'den iki bin yirmi üçte beş yüz altmış dört milyon T L'ye çıkmış. Fena bir artış değil. Ama brüt kar tarafındaki artış çok daha etkileyici. iki bin yirmi ikide dört yüz otuz dört milyon T L olan brüt kar, iki bin yirmi üçte beş yüz beş milyon T L'ye fırlamış. Karlılık satışlardan daha hızlı artıyor. iki bin yirmi dördün ilk çeyrek verileri ise bu durumu adeta mühürlüyor. yüz elli sekiz milyon T L hasılata karşılık yüz kırk dört milyon T L brüt kar. Bu inanılmaz bir marj.
Kesinlikle. O ilk çeyrek verilerindeki brüt kâr marjı yüzde doksanın üzerinde. Bu yazılım sektörünün büyüsünü gösteren bir rakam. Şöyle düşünmek lazım. Bir araba fabrikası sattığı her ekstra araba için çelik, lastik, plastik gibi ciddi maliyetlere katlanır. Ama bir yazılım şirketi yazılımı bir kere geliştirdikten sonra onu sattığı her yeni müşteri için katlandığı ek maliyet neredeyse sıfırdır. Sadece bir lisans anahtarı gönderir. Bu yüzden her yeni satış neredeyse tamamen kâra dönüşür. Netcad'in finansallarında gördüğümüz bu yüksek kârlılık tam olarak bu ölçeklenebilir ve verimli iş modelinin bir yansıması. Şirketin temel operasyonları kaya gibi sağlam görünüyor.
Anladım. Bir yanda ortak satışı nedeniyle soru işaretleri yaratan bir halka arz yapısı, diğer yanda ise inanılmaz karlı ve sağlam bir şirket operasyonu var. Tam bir ikilem. Peki bu halka arza katılmayı düşünen birisi için pratik olarak ne anlama geliyor bu? Mesela en çok merak edilen soru, katılırsam bana kaç lot düşer? Kaynaklardan birinde bununla ilgili bazı senaryolar var. Elbette bunlar sadece tahmin.
Elbette, bunlar sadece birer simülasyon ama yatırımcının ne kadarlık bir bütçe ayırması gerektiği konusunda bir fikir veriyor. Gerçek rakamlar tamamen talebe bağlı olacak.
Paylaşılan senaryolara göre eğer halka arza ortalama bir katılım, yani beş yüz bin kişi katılırsa, kişi başı yaklaşık seksen lot düşmesi bekleniyor. Bu da yaklaşık üç bin altı yüz seksen T L'lik bir pay demek. Eğer ilgi büyük olur ve bir milyon kişi katılırsa bu rakam kişi başı kırk lota, yani bin sekiz yüz kırk T L'ye düşüyor. Son halka arzlardaki gibi rekor bir katılım olur ve bir buçuk milyon kişiyi bulursa da dağıtım kişi başı yirmi altı lota, yani yaklaşık bin yüz doksan altı T L'ye kadar inebilir.
Şimdi gelelim işin en kafa karıştırıcı ve belki de en riskli kısmına. Taahhütler ve belirsizlikler. Burada kaynakları karşılaştırırken çok net bir çelişkiyle karşılaştık.
Evet, burası yatırımcının çok dikkatli olması gereken bir alan. Şirketin ve ortakların yatırımcıya verdiği sözler hayati önem taşır.
Aynen. Şimdi bir kaynakta standart ve olumlu bir taahhüt olarak bir yıl boyunca ihraççı ve ortakların hisse satmayacağı belirtilmiş. Bu güzel. Aynı kaynakta beş gün boyunca bir nokta dört milyon lot ile fiyat istikrarı sağlanacağı da söyleniyor. Bu da hissenin borsaya ilk adım attığı günlerdeki aşırı dalgalanmaları önlemek için bir nevi emniyet sübabıdır. Ancak, bir saniye, elimdeki bir başka taslak izahnameden alınmış gibi görünen bir görselde fiyat istikrarı başlığının altında tam tersi mi yazıyor?
Tam olarak öyle. Benim baktığım görselde de net bir şekilde planlanmamaktadır yazıyor. İşte bu ciddi bir tutarsızlık. Biri fiyat istikrarı var derken diğeri yok diyor.
Bu nasıl olabilir? Bu çok temel bir bilgi. Bu çelişki ne anlama geliyor?
Bu durum büyük ihtimalle farklı zamanlarda hazırlanmış taslak dokümanlardan kaynaklanıyor. Ama bu senin gibi bir yatırımcı için harika bir ders niteliğinde. Asla ilk duyduğun bilgiye veya bir analize körü körüne güvenme. Her zaman S P K tarafından onaylanmış en son nihai izahnameyi kontrol et. Çünkü aradaki bu farkın sonuçları çok büyük olabilir. Bunu şöyle bir benzetmeyle anlatayım. Bu durum emniyet kemeri olan bir araba aldığını sanarken kullanma kılavuzunda emniyet kemeri özelliği planlanmamaktadır yazısını görmek gibi. Belki kaza yapmazsın ama o belirsizlik yolculuğu çok daha stresli hale getirir. Fiyat istikrarı mekanizması olmazsa hissenin ilk işlem günlerinde çok daha sert fiyat hareketleri görme ihtimalimiz artar.
O zaman tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirelim. Elimizdeki kaynaklar ışığında şirketin güçlü ve zayıf yönlerini bir teraziye koyalım.
Elbette. Terazinin artılar kefesine şunları koyabiliriz. Birincisi, şirket yazılım ve teknoloji gibi geleceği parlak, büyüme potansiyeli yüksek bir sektörde. İkincisi, az önce konuştuğumuz gibi inanılmaz yüksek bir brüt kar marjına sahip, bu da iş modelinin verimliliğini kanıtlıyor. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, halka arzdan elde edeceği taze kaynağın tamamını borç kapatmak için değil, doğrudan Ar-Ge ve büyümeye yani geleceğe harcayacak olması. Bunlar çok güçlü pozitif sinyaller.
Peki ya terazinin eksiler kefesi? Orası da epey dolu görünüyor.
Evet, orası da boş değil. Birincisi, az önce konuştuğumuz fiyat istikrarı mekanizması konusundaki kafa karıştırıcı belirsizlik. Bu kısa vadeli bir risk. İkincisi ve daha yapısal olanı, halka arz gelirinin Dörtte üçünün şirketin kasasına değil, mevcut ortakların cebine gidecek olması. Yani yüksek ortak satış oranı. Ve son olarak yine kaynaklarda belirtilen bir risk, şirketin gelirlerinin önemli bir kısmının kamu projelerine ve ihalelerine bağımlı olması. Bu durum, gelecekteki siyasi gelişmeler, kamu bütçelerindeki değişimler gibi şirketin kontrolü dışındaki faktörlere karşı onu biraz kırılgan yapabilir.
Peki tüm bu artıları ve eksileri birleştirdiğimizde en başta sorduğumuz o soruya nasıl bir cevap buluyoruz? Bu bir büyüme hikayesi mi yoksa bir çıkış operasyonu mu? Görünen o ki cevap ikisi de olabilir. Netcad sektöründe lider, karlılığı tavan yapmış ve geleceğe yatırım yapmayı planlayan bir şirket. Bu, büyüme hikayesinin ta kendisi. Ancak bu halka arzın yapısı aynı zamanda büyük bir ortağın yatırımdan çıkışını finanse ediyor. Bu da bir çıkış operasyonu.
Kesinlikle burada temel bir ayrım var ve yatırımcının kararını bu ayrım belirleyecek. Bir tarafta şirketin temel gücü, operasyonel mükemmelliği ve teknolojik vizyonu var ki bunlar kaynaklara göre oldukça pozitif. Diğer tarafta ise halka arzın finansal yapısı, yani ortak satışa ağırlığı ve fiyat istikrarı belirsizliği gibi yatırımcıyı düşündüren unsurlar bulunuyor. Kaynaklardaki genel değerlendirme de bu ikilemi çok güzel özetliyor. Kısa vadede volatil olabilir, orta uzun vadede potansiyel barındırır. Yani aslında her şey şirketin o kasasına koyacağı parayla yapacağı Ar-Ge yatırımlarının ne kadar başarılı olacağına ve o güçlü kamu ilişkilerini devam ettirip ettiremeyeceğine bağlı.
Öyleyse sana üzerinde düşüneceğin bir soru bırakarak bitirelim. Bir yatırım kararında hangisi daha ağır basmalı? Şirketin yıllara dayanan temel gücü, sektördeki sarsılmaz konumu ve kanıtlanmış karlılığı mı? Yoksa halka arzının o anki finansal yapısı, yani paranın nereye gittiği ve büyük ortağın neden çıktığı gibi kısa vadeli sinyaller mi? Netcad'in bu halka arzı tam da bu iki terazi kefesi arasındaki dengeyi düşünmek için bize mükemmel bir vaka çalışması sunuyor.